YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Kapıyı açın! Mustafa Candemir! Kudret Candemir! Yaktım sizi, yaktım!
Galip.
Mustafa!
Çekil!
Baba!
Çık dışarı! Kudret Candemir! Çık dışarı!
Baba ne oluyor?
Karışma sen.
Mustafa çık dışarı!
Galip ne oluyor?
Kudret yaptıklarının hesabını vereceksin. Gel buraya.
Baba!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Malımıza kastettiğiniz yetmiyormuş gibi şimdi de canımıza mı kastedeceksiniz ha?
Senin değil Kudret Candemir. Oğlum Mustafa'nın kanı dökülecek.
Ulan sen ne dediğinin farkında mısın ha? Sen kimin kanını döküyorsun lan? Kimin kanını döküyorsun sen ulan? Lafını bil de konuş.
Maria. Maria. Bin arabaya, Reyhan'ın yanına git. Çabuk.
Hayır. Mustafa seni böyle bırakamam.
Sana bin arabaya Reyhan'ın yanına git dedim. Seni tehlikeye atamam. Anladın mı? Hayırdır?
Geberteceğim ulan seni.
Galip yalvarırım yapma Galip!
Mustafa.
Madem başladın, bitir Galip. Ellerin titremesin.
Beni vur. Vur beni.
Gonca.
Beni vur, bitsin bu savaş, bırak. Hadi. Hadi vur beni. Vur. Vursana.
Gonca. Gonca çekil. Karışma bu işe.
Niye baba? Zaten öldürmeyecek miydin beni? Kıymayacak mıydın canıma? Hadi. Söyle oğluna. Vursun beni, vur. Vur hadi. Vur. Hadi.
Galip, indir silahı. İndir ulan!
Ulan! Damadımı öldürdünüz. Torunumun hatırına sesimi çıkarmadım, sineye çektim. Karşılık vermedim. Ama şimdi tırlarımı devirdiniz. Bak! Bu benim sana ilk ve son ihtarım. Bundan sonra benim ailemden birinin kılına zarar gelsin. Ulan sülalenizi silerim bu dünyadan. Anladın mı?
Tehdit mi ediyorsun lan sen beni?
Evet lan, tehdit ediyorum.
Baba!
Baba! Yetmedi mi? Yetmedi mi daha?
Konuşacağız baba. Gel benimle.
Buyurun Mustafa Bey, emredin bakalım. Sen ne zamandan beri babana emir veriyorsun ha?
Tamam dedin. Karşılık vermeyecektin. Sana yapma dedim. Arkamdan iş çevirdim baba.
Ha. Şimdi hesap soruyorsun öyle mi? Hem de bu tonla.
Yaptığın şey hepimizi ilgilendiriyor. Ama yok. Olmuyor işte. Biz seninle yapamıyoruz baba.
Ne yapamıyoruz? Ne yapamıyoruz? Neyi yapamıyoruz? Söyle bakayım ne yapamıyoruz?
Baba, abim yapmayın. Yalçınoğlu'nun oyununa gelmeyin. Adamların istediği zaten bu.
Kendi öz babam gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Arkamı döndüğüm anda sana talimat verdi değil mi? İşte beni hayal kırıklığına uğratan bu.
Tüh.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.